Teknolojiye tutkulu, yeniliklerin peşinde koşan ve geleceğe heyecan duyan herkese merhaba. Tekno Hayat'ın bu haftaki bölümünde önce yeni nesil teknolojilerin buluştuğu bir etkinliğe katılıyoruz. Etkinlikte ilk Türk astronot Alper Gezeravcı ile uzay yolculuğunu ve geleceği konuşurken Türkiye'nin hızla büyüyen kripto ekosistemine de yakından göz atıyoruz. Ayrıca Türkiye yollarına yeni çıkan son teknoloji elektrikli bir otomobili test ediyoruz sizlerle birlikte. İleri düzey özellikleri ve çarpıcı tasarımıyla dikkat çeken bu yeni model elektrikli mobilitenin geleceğini şimdiden bizlere gösteriyor. Şimdi birazdan bölümümüze geçeceğiz ama onun öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tekno Hayat'ın bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz Tekno Hayat'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz gelin yeni nesil teknolojileri keşfetmeye başlayalım ama öncesinde geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. İsterseniz gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. Rüyalarınızı unutuyorsanız artık onları izleyebilirsiniz. Yanlış duymadınız. Hollandalı tasarım stüdyosu Modem'in geliştirdiği Dream Recorder, rüya günlüğü tutma alışkanlığını yapay zeka çağına taşıyor. Peki bu cihaz nasıl çalışıyor? Çok basit. Sabah uyandığınızda cihazın üzerindeki düğmeye basıyorsunuz ve gece gördüğünüz rüyayı sesli olarak anlatıyorsunuz. Sonrasında Dream Recorder anlattığınız rüyayı yapay zeka teknolojisiyle kısa ve gizemli bir videoya dönüştürüyor. Bulanık, izlenimsel görüntülerle oluşturulan bu videolar rüyaların bilinçaltındaki o gizemli yapısını koruyor. Dream Recorder sayesinde bilinçaltınızı keşfetmek, rüyalarınızı yeniden yaşamak artık mümkün. Görünen o ki gelecekte rüyalarımız bile kayıt altında olacak. Yapay zeka dedik, yapay zekadan devam edelim. Yapay zeka bu kez müzikle duygusal bağlarımızı güçlendirmeye geliyor. L G'nin Radio Optimism kampanyası sayesinde artık sevdiklerinize özel şarkılar besteleyebilirsiniz. Yapmanız gereken çok basit. Bir isim, bir anı ve ruh halinizi giriyorsunuz. Yapay zeka size özel bir şarkı hazırlayıp hatta albüm kapağı bile tasarlıyor. İsterseniz şarkınızı özel olarak paylaşabilir, isterseniz platformlarda herkese açık yayınlayabilirsiniz. Teknolojiyle duygularımızı birleştiren bu yenilikçi proje müziğin gücünü kullanarak insanları yeniden yakınlaştırmayı hedefliyor. Ağrı kesici ilaçları unutun. Artık ağrılarınızı oyun oynayarak dindirebilirsiniz. Avustralya'daki New South Wales Üniversitesi'ndeki araştırmacıların geliştirdiği PainWave isimli oyun, insanların kendi beyin dalgalarını kullanarak ağrılarını kontrol etmelerini sağlıyor. Peki bu olay nasıl oluyor? Kullanıcılar özel olarak tasarlanmış üç boyutlu kulaklık aracılığıyla beyin dalgalarını oyuna iletiyor. Deniz altında geçen oyunda kullanıcı sakinleştikçe ekrandaki suyun rengi değişiyor ve ağrı hissi azalıyor. Hiçbir ilaç kullanmadan tamamen kendi beyninizin gücüyle ağrıyı azaltmak mümkün. Gerçekten çok heyecan verici.
Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Tekno Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Geleceğin teknolojileri İstanbul'da sahneye çıktı. S D N Tech Expo üç gün boyunca binlerce teknoloji tutkunu, girişimci ve sektör liderini buluşturdu. Etkinlikte e-ticaretten yapay zekaya, kriptodan yeni nesil cihazlara kadar pek çok yenilik ziyaretçilerin ilgisine sunuldu. Biz de fuarda Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı ile bir araya geldik ve keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Merhaba Alper Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Alper Bey, her Türk gencinin bir uzaya çıkma hayali vardır. Benim de bu hayalim var. Siz bu hayale aslında ne kadar yakın olduğumuzu gösterdiniz. Ve ben sizden aslında şunu istiyorum. Tabii sizin uzayda yaşadıklarınızı pek çok kez dinledik. Ama Türk gençlerine bir motivasyon konuşması yapsaydınız neler söylemek isterdiniz?
Benim bile projenin içerisinde yer aldığım kırk dört yaşıma kadar zihnimde aşılması güç bir bariyer olan uzaya erişim gibi bir alan devletimizin güçlü iradesiyle Türk evlatlarının artık yürüyebilecekleri bir yol haline geldi. Yapmış olduğumuz insanlı ilk uzay misyonumuz bugüne kadar tarihimize ilk defa icra edilmiş olsa da bu bir hikayenin başlangıç noktasıydı. Bir yere varış hikayesi değil. İnşallah bundan sonra işlerindeki o müthiş potansiyelle Türk evlatları uzayın daha da ileri noktalarına ülkemizin imkan ve iradeleriyle yürümeye devam edecekler.
Peki Alper Bey, siz küçükken, çocukken sizin uzaya gideceğinizi söyleselerdi bu hayale nasıl yaklaşırdınız?
Maalesef yoktu. Ee, bugünkü genç kardeşlerimizle benim aramdaki belki de en büyük fark bu. Ben zamanında uzaya erişmek ve astronot olmak gibi bir hayali zihnime dahi yerleştirmekten uzak duruyordum. Belgesellerde, filmlerde, açık kaynaklarda uzayla ilgili bir şey gördüğümde hep kendime telkinim bu başka ülkelerin, başka milletlerin çocuklarının hayali. Elinde olanla mutlu olmayı bil, elinde olanla yetinmeyi bildi. Bugün Türk evlatlarının başka milletlerin çocuklarına ait olduğu düşüncesiyle kurmaktan geri duracakları, kaçınacakları hiçbir hayal kalmamıştır.
Alper Bey, çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, programımıza konuk oldunuz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Teknoloji fuarında Binance Türkiye yerini alan şirketler arasındaydı. Kripto varlıklar ve Türkiye'nin bu ekosistemdeki potansiyeli başta olmak üzere pek çok konuyu Binance Türkiye Genel Müdürü Mücahit Dönmez ile konuştuk. Mücahit Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Mücahit Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Türkiye kripto adaptasyonu konusunda dünyada nerede duruyor? Acaba Binance Türkiye olarak siz neler yapıyorsunuz?
Tabii adaptasyon bildiğiniz gibi hep çok konuşulur. Ülkemizde de çok yüksek olduğu söylenir. Doğrudur da.
Son üç ya da dört yıl içinde yüzde on altıdan yüzde elliye çıktığı rakamlarla da bazı büyük araştırmalar sonucunda tespit edilmiş durumda. İşlem hacimlerine baktığımızda ise burada da yine çarpıcı veriler var. iki bin yirmi dört sonu itibariyle Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan ve Birleşik Krallığı'nın ardından Türkiye dördüncü sırada geliyor. Kripto varlık sahiplik oranı açısından neredeyse yüzde yirmi gibi bir orandan bahsediliyor ki bu neredeyse her beş kişiden birinin bir, en az bir kripto varlığa sahip olduğu anlamına geliyor. Oldukça yüksek bir ilgi var. Bu bir gerçek. Muhtemelen bundan sonrası için de ülkemizde yayınlanan sermaye piyasası kanununda yapılan değişiklik sonrası yayınlanan düzenlemeler ve lisans başvuru süreçleri sonrasında alınacak lisanslarla birlikte tahmin ediyorum ilgi biraz daha büyüyecektir. Çünkü bu alana ilgi duyup mesafeli olan pek çok insan da var. Bunların o diğer platformların ve bizim alacağımız lisanslarla birlikte o yaşadığı güven sorununun da biraz ortadan kalkacağı ya da minimize olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla adaptasyonun önümüzdeki yıllarda çok daha yüksek seviyelere ulaşacağını tahmin ediyoruz.
Mücahit Bey, çok yakın bir zamanda kripto regülasyon da yayınlandı. Acaba siz bu yeni döneme nasıl hazırlanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz ve kripto ekosistemi bu regülasyondan sonra nasıl değişecek?
Şimdi az önce de bahsettiğim gibi çok yoğun bir regülasyonlara hazırlanma, lisans başvuru süreci hazırlama gibi bir dönemden geçiyor kripto varlık platformları ve bu lisans alma süreci önemli bir dönüm noktası olacak ülkemizde. Lisans alabilenler olacak, alamayanlar olacak muhtemelen ama lisans almış kuruluşlar bu güvenle birlikte e, ileriye biraz daha pozitif bakabileceklerdir.
Mücahit Bey, aslında kripto dünyasını hayatımıza getirdiği çok önemli bir kavram var. O da merkeziyetsizlik. Yani aslında hem kullanıcılar özgür olmak istiyor ama tabii bir yandan da güvenlik de çok önemli. Acaba siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Yani hem kullanıcılara özgürlük sunup hem de güvenli olmalarını sağlamak mümkün mü?
Bu çok tartışılıyor, tartışmalı bulunan konulardan biri. Bu çok güvenliğin özgürlüğü kısıtladığı görüşüne ben çok katılanlardan değilim açıkçası. Hangi özgürlükten bahsettiğimiz de burada önemli tabii. Konuşmamda da verdiğim bir örnek üzerinden gideceğim. Mesela birileri trafikte kırmızı ışıkta geçme özgürlüğü istiyorsa biz böyle bir özgürlük isteyenle her zaman bir mücadele içinde olacağız. Biz bir kavgamız olacak. Çünkü bazı hassasiyetlerimiz de var. Devletimizin de bazı hassasiyetleri var. Yasa dışı bahis olsun, kara paranın aklanması olsun, terörizmin finansmanı olsun. Bu alanlarda özgür bir şekilde faaliyette bulunmak isteyenler için dur diyor olacağız. Zaten dur diyor olmamız da gerekiyor. Beklenti de bu. Dolayısıyla bu tarz güvenlik artırıcı kontrollerin ben diğer gerçekten sade, bu alana ilgi duyan, bu alana yatırım yapmak isteyen, sizin bizim gibi vatandaşlarımızın daha özgür olmasını sağlayacağını düşünüyorum.
Peki Mücahit Bey, şimdi baktığımızda Türkiye'de kripto varlıklara önemli bir ilgi var. Acaba Türkiye küresel çapta global bir oyuncu olabilir mi? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ciddi bir potansiyelimiz olduğu kesin. Olabilir tabii ki, neden olmasın. Fakat burada hani belli başlı bazı paydaşlar var. Yine üzerimize düşeni yapmamız lazım diyeceğim bazı noktalar var. Biz genel anlamda şu ana kadar tüketici konumundaydık maalesef.
Yani e, açık söylemek gerekirse kripto varlıklara ilgi duyuyor olmak, alım satım yapıyor olmak, ciddi bir kazanç beklentisi içinde olmak, bunlar bizi bir bölgesel merkez haline getirmez bu alanda. Bizim bu teknolojide üretici konuma geçmemiz, ürettiğimizi ihraç ediyor olmamız gerekiyor ki bahsettiğimiz gibi bu tarz e, hedeflere biraz daha somut yaklaşıp e, daha pozitif bir şekilde ilerleyebilelim.
Mücahit Bey, peki iki bin yirmi beş yılında neler yapacaksınız? Hangi ürünleri Türkiye'deki kullanıcılara sunacaksınız? Yenilikler neler? Biraz bahseder misiniz?
Yani zaman içinde bazı sürprizlerimiz olacak tabii. Buradan duyurmam belki çok doğru olmaz ama bizim Binance Türkiye olarak stratejimiz, birinci stratejimiz yasal düzenlemelere tam uyum içerisinde lisans başvurumuzu tamamlayıp lisansımızı almak. Sonrasında uzun vadeli ülkemiz açısından biz mevcut ekosistemi büyütmek istiyoruz. Bir pasta var. Herkes bu pastadan belki bir pay almak istiyor bu sektörde. Biz o paydan ziyade o pastanın kendisini büyütmek istiyoruz. Burada çok ciddi bir potansiyel görüyoruz.
Mücahit Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın. Bu bölümde sizlerle birlikte yeni nesil teknolojilere sahip olan elektrikli bir otomobili deneyimleyeceğiz. Hemen arkamda görüyorsunuz Volvo'nun yeni modeli E X otuz. Tekno Hayat izleyicileri bilirler. Bundan yaklaşık bir ya da bir buçuk yıl önce Barcelona'ya gitmiştik ve bu modeli deneyimlemiştik. Gerçekten önemli özellikleri vardı. Artık Türkiye'de geldi bu model. Şu anda biz Fethiye'deyiz. Sizlerle birlikte şimdi bu otomobilin içine binelim. Fethiye'nin güzel yollarında bu otomobili bir deneyimleyelim. Bakalım acaba bize neler sunuyor? Ne gibi teknolojik yenilikler var? Hepsine tek tek göz atalım. Turumuz başlasın. Şimdi E X otuzun sürücü koltuğuna oturdum ve kısa bir test sürüşümüz başladı. Öncelikli olarak şunu söylemem lazım. Şimdi bizim buradaki yorumlarımız biraz daha teknoloji odaklı olacak. Biz teknoloji meraklısıyız. Acaba bu yeni nesil teknolojiler neler getiriyor bu araçlara? Şimdi hep birlikte bunlara bakacağız. Öncelikli olarak tabii şimdi araçların teknolojiyle buluşması bize şunu sağladı. Tuşların ortadan kalkması ve ekrandan aslında tüm kontrolün yapılmasını getirdi. Bu otomobilde de bu geçerli. Minimalist bir tasarım var. Minimalist bir İskandinav tasarımı var gerçekten. Baktığımızda neredeyse tuş sayısı çok az. Yani şurada sadece iki tane tuş var. Onlar da camları açıp kapatmak için. Onun haricindeki tüm kontroller orta tarafta bulunan ekranda yer alıyor. Ve araçtaki tek ekranda bu. on iki nokta üç inçlik bir ekran bu. Bu ekrandan tüm kontrolleri yapabiliyorsunuz. Bu da bize aslında yenilikçi bir deneyim sunuyor. Google altyapısı kullanılan burada bir işletim sistemi var. Bu işletim sistemi Google'la entegre bir şekilde çalışıyor. Tabii akıllı özellikler bekliyorsunuz. İşte bu modelde de yine akıllı özellikler var. Yani sizin sürüşünüzde kullandığınız en çok özellikler neyse bu işletim sistemi hemen ekranın alt tarafına En çok kullandığınız özellikleri getiriyor. Bu arada sürücünün önünde bir ekran yok. Yani tek ekran var. O da ortadaki ekran. Her şey buradan kontrol. Burada ise sürücünün davranışlarını takip eden kamera ve sensörler var. Yani yorgunluk algılama gibi aslında pek çok farklı sürücüye ait dinamikler hemen öndeki sensör alanından takip ediliyor. Tabii günümüzün en önemli trendlerinden bir tanesi Connected Cars, yani bağlantılı araçlar. Bu araçta da bu özellik mevcut durumda. Kendi içinde sim kartı var. beş G destekli bu arada. Şu anda Türkiye'de dört G kullanılıyor ama çok yakın zamanda beş G'ye geçeceğiz. beş G'ye geçtiğimiz zaman da bu model beş G bağlantısı üzerinden sizinle iletişim halinde kalacak. Uzaktan çok farklı şeyi kontrol edebileceksiniz. Ee, örnek vermek gerekirse aracın içini serinletmek veya ısıtmak gibi pek çok farklı kontrolü uygulama üzerinden kullanmanız mümkün olacak. Değinmek istediğim diğer bir konu başlığı da güvenlik. Çünkü yeni nesil teknolojiler güvenliği de en üst seviyeye çıkartıyor. Burada da dikkatimi çeken birkaç farklı e, konu var. Onlardan bir tanesi aracın e, farklı noktalarında, daha doğrusu on iki noktasında radarlar, sensörler ve kameralar bulunuyor. Ve bu sayede aslında sürücülere destek olabilecek, onların güvenliğini arttırabilecek özellikler sunuyor. Mesela güvenlik için e, şerit takip yardımı, karşıdan gelen şerit yardımı, yoldan çıkma yardımı, aynı zamanda BLIS denilen burada bir özellik var. O da tam çaprazda olan araçların algılanması. Kavşaklarda otomatik fren sistemi bulunuyor. Eğer sizin görmediğiniz bir noktada gelen bir araç varsa o araçla çarpışmıyorsunuz. Kapı açma uyarısı var. Otomobil, bisikletli veya yaya tespiti sağlıyor. Ve arka çarpışma uyarısı da yine kullanıcıların hayatını kolaylaştırıyor. Tabii ki bu biraz önce aracın farklı on iki farklı noktasında bulunan bu radarlar, ultrasonik sensörler, kameralar aynı zamanda tabii ki sürücülerin kullanımına da destek oluyor. Pilot asist özelliği bulunuyor. Pilot asist özelliği de şöyle çalışıyor. Şurada bir e, zaten vites kolu var. Bu vites kolunu aşağı doğru çektiğinizde ben e, ekranın sol üst tarafında aracın hangi vites modunda olduğunu gösteren kısım var. Orası hemen yeşil oluyor. Yeşil olduktan sonra aslında siz e, belirlediğiniz hızla gitmeye başlıyorsunuz. Bu özellik, pilot asist özelliği saatte yüz otuz kilometreye kadar hızı destekliyor. Bu hızı koruyabiliyorsunuz veya eğer daha yavaş gitmeniz gerekiyorsa araç bunları algılıyor. Şerit işaretlerini takip ediyor. Hangi şeritte nasıl bir ortalama hız var buna bakıyor. Navigasyon verilerini kullanıyor. Virajlarda buna göre hızı ayarlayabiliyor. Dur kalk trafiğinde öndeki otomobili fark edebiliyor. Gerektiğinde otomatik olarak durabiliyor, fren yapabiliyor. Ve aynı zamanda sadece kısa bir süre durursa araç tekrar hareket etmeye başlıyor ve onu takip edebiliyor öndeki aracı. Yol işaretlerini tanıyor, akıllı hız yardım sistemine sahip, adaptif aynı zamanda hız sabitleyici özelliği de bulunuyor. Hız sınırı yardımcısı da yine bu özellikle birlikte geliyor.
Tabii bir elektrikli otomobilde konuşulması gereken konulardan bir tanesi de batarya kapasitesi, aynı zamanda ne kadar menzili var, motor gücü ne kadar. Hemen bunlardan da bahsedelim. Öncelikli olarak E X otuz modeli Türkiye'ye iki farklı seçenekle geliyor. Bu seçeneklerden bir tanesi single dediğimiz tek motor. Diğeri ise twin motor dediğimiz aslında çift motor. Ee, tek motor ve çift motorun aslında batarya kapasiteleri aynı. altmış dokuz kilowatt saat. Ancak tabii ki bu performansla biraz fark ediyor. Ee, twin olan, yani çift motorlu olan seçenek üç nokta altı saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. Single olan motor ise altı buçuk saniyede sıfırdan yüze çıkıyor. Bence ikisi de çok iyi ama üç nokta altı iddialı gerçekten. Tabii bu motor ve bataryalarında size ne kadar menzil sunduğunu da merak ediyorsunuz. W L T P'ye göre single motorlu olan seçenek dört yüz yetmiş altı kilometreye kadar menzil sunuyor. Twin olan, çift motorlu olan seçenek ise dört yüz elliye kadar size bir menzil sunuyor. Ki e, bunlar da aslında günümüz şartları açısından oldukça yeterli menziller olarak karşımıza çıkıyor. Tabii şarj olma sürelerinde merak ediyorsunuz. İki modelde hemen hemen aynı performansla hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. A C şarj süresi, e, yirmi iki kilowatta yaklaşık dört saat. Ancak D C'de bu tabii ki daha da hızlanıyor. Daha hızlı şarj edebiliyorsunuz. D C'de yüzde ondan yüzde seksene gelme hızı yirmi sekiz dakika. Ve tabii ki bu modellerinde maksimum süratinden de bahsedelim. Sıfırdan yüze bahsettik, maksimum süratinden de bahsedelim. yüz seksen kilometre ile sınırlandırılmış. Saatte yüz seksen kilometre ile bu modellerde seyahat edebiliyorsunuz. Evet, şimdi sürüşümüzü tamamladık. Şimdi daha detaylı bilgiler için markanın yöneticilerinin yanına gidiyoruz. Şimdi yanımızda Volvo Türkiye Ürün ve Fiyatlama Müdürü Özge Hanım var. Merhaba Özge Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Özge Hanım, biraz önce izleyicilerimizle birlikte yeni modelinizi deneyimledik. Gerçekten dikkat çeken özellikleri var ama benim de merak ettiğim sorular var. Bunlardan bir tanesi, bildiğim kadarıyla bu model tek bir paket ve en üst donanım seviyesiyle kullanıcılara sunuluyor. Acaba neden böyle bir karar aldınız ve bu pakette acaba neler var, hangi donanımlar var?
Premium bir deneyimin her özelliğimizin aslında deneyimlenmesiyle başladığını düşünüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'ye tek ama en üst seviyede, donanım seviyesindeki paketimizi getirmeye karar verdik. Her müşterimiz bunu deneyimlesin istiyoruz çünkü. Bu paketin öne çıkan özellikleri neler? Bir kere sürücü asistanlarının hepsi standart olacak. üç yüz altmış derece kameramız, sabit panoramik sunroofumuz, yirmi iki kilowatt onboard charger'ımız, Harman Kardon ses sistemimiz, bütün bu işte çapraz trafik uyarı sistemlerimiz gibi sürücünün de işini kolaylaştırmaya yarayacak ama tüm denetimin de sürücümüzde olduğu birçok özelliğin, dijital anahtarlar, Volvo Cars uygulaması gibi E X otuz uygulaması gibi birçok noktada müşterilerimize en üst seviyede bir deneyim sunacağız. Tabii ki buna ek olarak şunu da söylemeliyim. Isıtmalı direksiyon, ısıtmalı koltuklar, ısı pompası gibi önemli e, ekipmanlarımız da otomobilimizin içerisinde var oluyor olacak.
Şimdi aracın içine bindiğimizde ilk dikkatimi çeken konulardan bir tanesi aslında sürdürülebilirlik özellikleri. Yani yenilenebilir malzemelerin kullanımı, geri dönüşümlü malzemelerin kullanımı. Acaba burada neler yapıyorsunuz? Buradaki hedefleriniz neler? Biraz da onlardan bahseder misiniz?
Bu otomobil öncelikle şu anda Volvo'nun ürettiği en düşük karbon ayak izine sahip otomobil. Hem içeride hem dışarıda ister yenilenebilir, ister geri dönüştürülmüş malzemelere birçok noktada yer veriyor. Döşemeler bunlardan bir tanesi. İç kabinde çok fazla geri dönüştürülmüş ve yenilenebilir malzeme kullanılmış. Döşemelerimiz bazı materyallerin, örnek vereyim hatta, denimin bir üst katmanı olan bir döşeme çeşidimiz var, ismi Indigo. Indigo'da denimin üst tabakasının yüzde elli seviyesinde yenilendiğini ve geri dönüştürülerek oluşturulduğunu söyleyebileceğimiz bir döşeme çeşidimiz var mesela. İç kabinde asla deriye yer vermiyoruz. Kumaşa lüks bir dokunuş vererek orada biyo malzemelerden oluşturul-, oluşturduğumuz deri hissiyatı veren ama deri olmayan Nordico adını verdiğimiz, bizimle özdeşleşen bir döşeme çeşidimiz var aynı zamanda. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz, evet, sürdürülebilirliğe ekosistem müsaade ettiği kadar ve e, te- teknoloji ve teknik anlamda da besleyebildiğimiz kadar ürünlerimizde yer veriyor. Ve bunu müşterilerimize de anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü bu bizim için önemli bir nokta.
Özge Hanım, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi yanımızda Volvo Türkiye Genel Müdürü Ali Can Bey var. Merhaba Ali Can Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ali Can Bey, ben şimdi şöyle başlamak istiyorum. Yaklaşık bir ya da bir buçuk yıl önce bu aracı biz Barcelona'da test etmiştik ve Türkiye'de ne zaman satışa çıkacağını aslında hem teknoloji merakları hem de otomobil merakları yakından takip ediyordu, merak ediyordu. Şimdi artık otomobil geldi. Yeni modeliniz geldi, E X otuz geldi. Ancak aradan bir buçuk yıl geçti. Bu arada geçen süreçte neler yaşandı? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Evet, haklısınız. Aslında biz iki bin yirmi üç yılının sonunda E X otuzu Türkiye'de lansmanını yapmıştık ve hatta o zaman bir miktar ön sipariş bile almıştık müşterilerimizden. Ama o sırada değişen regülasyonlar ve vergi sistemi sebebiyle e, maalesef otomobili getiremedik ve Belçika üretimini beklemek zorunda kaldık. Bu geçen bir buçuk sene içerisinde heyecanla bugünün gelmesini bekledik aslında.
Ali Can Bey, şu anda Türkiye'deki elektrikli otomobil pazarında gerçekten çok ciddi bir rekabet başladı. Şimdi siz bu yeni modelinizle acaba bu rekabet içinde nasıl konumlanacaksınız? Neler yapacaksınız? Hedefleriniz neler? Biraz anlatır mısınız?
Çok haklısınız. Aslında şu anda özellikle B ve C S U V segmentlerinde çok ciddi bir elektrikli dönüşüm var. Müşterilerin elektrikli otomobillere ciddi ilgisi var. Her gün yeni modeller e, çıkıyor, yeni modellerin lansmanı yapılıyor. Biz de bu segmentte iddialı bir modelle, E X otuz modelimizle buradaki elektrikli dönüşümünü ve müşterinin talebinin artarak devam edeceğini aslında düşünüyoruz biz de. Buradaki henüz talebin tamamen karşılanmadığını görüyoruz. Ve bu talebi karşılamak için E X otuz modelimizle iddialı bir giriş yapmayı planlıyoruz.
Ali Can Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz. Başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni nesil teknolojileri keşfetmeye Çin'den devam ediyoruz. Dünyanın ilk amonyak yakıtlı içten yanmalı motorla çalışan gemisi ilk deneme seferini başarıyla tamamladı. Söz konusu deneme seferinde saf amonyak yakıtının tam yanması, sıfıra yakın karbondioksit emisyonu ve azot oksitlerin etkili kontrolü gibi öngörülen hedeflere ulaşıldığı aktarıldı.
Dünyanın ilk amonyak yakıtlı içten yanmalı motorla çalışan gemisi geçen hafta Çin'in Chao Gölü sularında ilk deneme seferini başarıyla tamamladı. Bu gelişmenin gemi taşımacılığında amonyak yakıtının endüstriyel uygulamasında büyük bir atılım anlamına geldiği belirtildi. Uluslararası Enerji Ajansı'nın iki bin yirmi bir yılında yayınladığı bir rapora göre iki bin elli yılına kadar amonyağın net sıfır emisyonla nakliye için küresel enerji talebinin yaklaşık yüzde kırk beşini karşılayabileceği tahmin ediliyor. Amonyak yakıtının uygulanması tutuşma zorlukları ve dengesiz yanma gibi zorluklarla da karşı karşıya. Yük kapasitesi elli ton olan Anhui isimli gemi, Çinli ekip tarafından iki yıl süreyle bir dizi kritik teknik sorun çözülerek geliştirildi. Enstitünün Hidrojen Enerjisi ve Amonyak Uygulama Araştırma Merkezi'nin başkan yardımcısı Wu Dianwu'ya göre, araştırma ekibi Anhui'yi geliştirmede birkaç önemli teknolojik zorluğun üstesinden geldi. Söz konusu deneme seferinde saf amonyak yakıtının istikrarlı ve tam yanması, sıfıra yakın karbondioksit emisyonu ve azot oksitlerin etkili kontrolü gibi öngörülen hedeflere ulaşıldığı aktarıldı. Çin Deniz Mimarları ve Deniz Mühendisleri Derneği Genel Sekreteri Wang Junli, geminin başarılı yolculuğunun su taşımacılığı için temiz, düşük karbonlu bir enerji sistemi oluşturmada çok önemli bir dönüm noktası olduğunun altını çiziyor.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Aynı zamanda Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz o zaman sizleri YouTube kanalımıza davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.